Beyler, Very Little Nightmares'e devam ediyoruz. Bakın şu elemanı geçemiyorum. Evet, bu adam sans gibi bir şey, sansı geçemiyorum ya. Oğlum sen beni nasıl yakalıyorsun? Bak dostum. Hemen şu konuya bir açıklık getirelim. Senin babanı ben becermedim. Anlasana bunu. Neyse. Şimdi buradan gitmek mantıksız. Şuradan da gidebilirim. Sanırsam, hiç bilmiyorum. Hadi şuradan gidebiliyor muyum? Hayır, deneyemedim. Öyle bir şey yokmuş. Buraya nasıl geçeceğim ki ben? Hadi şunlara da bir şey yapamıyoruz ki yani. Yani şunlara da falan çıkamıyoruz. Ne yapıyorsun kanka? Selam yani, bir ne yapıyorsun dedik. Bizi öldürdü mü? Bu şeyden adam olmaz ya. Vallahi söyleyeyim. Babası bunu bence okula yazdırmalı. Buraya da mı geliyorsun? Yok artık. Orada mı çıkacağız? He? Ve böylece çok da erken mi olacak ha? Ha seni. Yok. Anladık ki orası değil. Yani önemli olan hız değil bence. Ama son bir kez daha deneyeceğim. Bence önemli olan sessizlik diyeceğim de. O adam maaş yapıyor. Yürüsem birini duyuyor. Çok saçma bir şey deneyeceğim ama umarım olur. Eğer böyle bir şeyse çık şuraya, çık şuraya. Adama fake falan mı atacağım, ne yapacağım?
Şuraya falan gelebiliyor mu? Yok. Yok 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 yok. Ya saklama falan mı lazım? Hadi saklan. Şu kutularına falan mı saklanacağım? Yapacağım öyle şey mi var? Nasıl geçeceğim ben bu adamı? Hiçbir şey zaten doğru düzgün bir şeye de benzemiyor ki. Ne yapıyorsun kanka? Ya selam verdim sadece. Kapıyı dinleyeceğim. Onu atlatıp hemen koşacağım mı? Bilmem. Hadi gel atla. Atlamadın ki ama dostum. Evet, onu bence atlatmalıyım. Evet. Ama o manada atlatmak değil. Hadi gel atla. Yok. Öyle bir şey de değil. Bu herifi nasıl geçeceğim? Evet. Mübarek Sans. Onu uzak ya bak. Burada zaten sıkışıyoruz ve ölüyoruz. O buradan gidecek. Oraya giderken ben buraya gelip sonra hemen hızlıca bu adamı kandırıp buraya mı gelmeliyim? Ne yapayım? Aha evet bakın. Onu şey yaptım. Böylece vuruldu ve evet öyle bir şey. Oraya çarpacak ve tamam çözdüm. Tamam tamam hadi. Hızlı olmalısın dostum. Çok hızlı olmalısın. Şimdi şu şöyle gel. Tamam. Tamam kandırdım onu. Her türlü ben buradan geçerim artık diye düşünüyorum. Hadi hızlı ol. O adam gelmeden. Şimdi beni mi kovalayacak, ne olacak? Da bence oradan geçemez. Geçmesine zaten gerek yokmuş ki.
Vay be dostum. Şuraya gel. Çık çık. Hı. Oh, geçeceğim. Abi. Abi sanki zaten aşağıdan gideceğiz gibi bir şey var da. Neyse ona laf etme. Niye kırık yerden gidiyorsun ki dostum? Hiç söylesene bana. Neden öyle? Tamam, kırık yeri tercih etmedi. De. Burası kırık. Diyeceğim de dostum. Demesem de olur. Şuradan şuraya çıkabiliyor muyum? Hayır hayır. Tabii ki de hayır dostum. Ki zaten kapıyı da kullanmayacağız ki. Kim dedi kapıyı kullanacağız? Kesinlikle şuradan çıkacağız. Zaten kapıdan niye girelim ki vent varken, değil mi? Bu Six senin kafası çok çalışıyor vallahi. Heh. Six senin bir. Burada bir bok var gibi ama ne?
Annemler arkada Esra Erol'da izliyordu. Esra Erol'da. Bak. Şöyle. Bize onu kırabilecek bir şey lazım ama ne? Evet, şuraya dikilemiyor ki. Ya orada adamcağız da var. Nereye gideceğim ki ya? Hiçbir yerde herhangi bir... Oraya mı çıkacağım? Değil misiniz? O mu? Bu mu? O değil de. Açabiliyorum. Ve içinden bir şey çıkıyor mu? Bunu da açayım. Anladım. Bunların kafası acayip iyi çalışıyor. Bu oyunu kim yaptıysa helal. Sen o küçük şeyi mi öldürdün? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Yok, küçük şeyi öldürdün. Neden? Amacın ne Six? Six, amacını söyle. Neden öldürdün onu? Neden öldürdün onu söyle bana. Aa, onun içinde bir şey mi var yoksa? Niye öldürdün onu? Neden? Neden? Neden böyle kötüsün Six? Söyle bana. Niye böyle kötüsün? Anladım. Neden öldürdün onu? Çünkü Fix bir psikopat değil mi? Bir psikopat olduğundan dolayı çektim onu. Evet, bunların kafaları acayip güzel. Şuraya gel. Ama zekiler ama böyle diyorum da yani zekiler. Senin aklına böyle tuzaklar gelmez yani. Bence sizin aklınıza gelmez. Neden? Anam şey çıktı. Küçük şey. Evet, onun adı küçük şey.
Orada bir şey mi var? Orada bir bokluk mu? Küçük şey. Şey. Küçük şey. Küçük şey ne yapıyorsun? Küçük şey saklanıyor. Evet, bu videonun başına bu hocam. Küçük şey sallanıyor. Evet. Hatta dur oraya gidip fotoğrafını da çekeceğim onun. Küçük şey sallanıyor. Evet. Burada bir tane. Aldım ekran fotoğrafı. Bakayım. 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 Küçük şey saklanıyor adında videom. Yok lan, çekmemiş o da. Neyse. Bugünlük bu kadar ama ben bunun fotoğrafını çekerim. Hayır çekeyim, orasını anlamıyorum ki. Dur bir de şuradan çekeyim. Ekran görüntüsü al, evet. Evet tamam. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.